Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava az bulutlu ve açık geçecek. Isparta merkezde gündüz on iki derece, gece bir derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz on iki, gece bir derece. Atabey gündüz on üç, gece iki derece. Eğirdir gündüz on bir, gece üç derece. Gelendost gündüz on iki, gece iki derece. Gönen gündüz on üç, gece eksi bir derece. Keçiborlu gündüz on iki, gece iki derece. Senirkent gündüz on üç, gece beş derece. Sütçüler gündüz on altı, gece dört derece. Şarkikaraağaç gündüz on iki, gece bir derece. Uluborlu gündüz on üç, gece dört derece. Yalvaç gündüz on iki, gece üç derece. Yenişarbademli gündüz dokuz, gece bir derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.